Parasız kalma korkum vardı. Hayatım boyunca en büyük korkum odur. Parasız kalma korkusu.
Eğer bollukla ilgili, yani akışı kesen bir takım konular varsa e, annemizle ilgili olan bakış açılarımız.
İki seanstan sonra gerçekten biraz daha önüm açıldı.
Evet.
Paralar gelmeye başladı yani.
Para geliyor ama onu tutamıyoruz. O zaman da babayla ilgili olan konulara bakmak lazım.
Hmm.
Bolluk ve bereket sadece para değil ama para bizim hayatımızda çok önemli bir değer. Affetmek kelimesini özellikle annemiz ve babamız için e, kullanmamaya e, imtina gösteriyorum. Bir takım şeyleri olduğu gibi, yani olduğu gibi kabul edebilme becerisini gösterebilmek aslında bence e, affetmek.
Her şeye rağmen kabullenmek zorunda mıyız? Duygularımız gibi.
Bolluk zaten dişil tarafımız, e, bereket de eril tarafımız.
Hani herkes zengin doğmuyor. Ee, fakir doğarsak ne yapmalıyız?
Kıtlık bilincine eğer biz sahipsek bunu biz D N A'larımızda değiştirmeyi kendimize öğretmeliyiz.
Bayağı zaman oldu görüşmeyeli, değil mi? Sen de program yapıyoruz.
Evet, uzun zaman oldu. Uzun zaman oldu. Sanırım herhalde ilk kitapta buluştuk en son. Şimdi ikinci kitapta.
Evet, çok hızlı gidiyorsun. Yakında beni geçeceksin. <laughs>
<laughs> Ee, ustalar öyleymiş değil mi? Ustalar ustaların olmasını, geçmesini izler ve onunla mutlu olurmuş değil mi? Ee, ben aslına bakarsan her yayında bunu bahsetmekten de çok da keyif alıyorum.
Tabii.
Ee, Taner'in benim e, yazarlık yönümü ortaya çıkarmasının e, en büyük etkenlerinden biridir.
Harika.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Bahsedebilirsin. Belki seyretmeyenler vardır, iyi olur.
Evet. Ee, sanırım herhalde bir e, yedi yıl kadar önceydi ya da altı. Hani çok zaman kavramı artık biliyorsun hani pandemiden sonra ortadan kalktığı için.
Evet.
Ee, ben böyle bir e, Workinton'daydı. İsim söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Her şeyi söyle. Burası özel.
Ha, evet.
Her şeyi söyleyebilirsin. <laughs>
<laughs> Evet. Ben e, orada bir eğitim veriyordum. Taner'le yıllar sonra biz e, orada karşılaştık ve sonra işte böyle bir sohbet esnasında e, ben de ona kitap yazmak istediğimi söylemiştim. Ama dedim nasıl başlayacağımı e, bilmiyorum açıkçası. O zaman dedi yazı yazmaya başla E, ve o şekilde ben de yazmaya başladım. E, gerçekten yazarlık aslına bakarsanız yetenek midir, beceri midir? Bence beceri, tabii ki bir yetenek ama e, o yeteneği ortaya çıkarabilmek için de e, biraz antrenman yapmak lazım. E, o yüzden de buradan tekrar ifade etmekte de böyle mutluluk duyuyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi ben de bu Reyhan'ın kitabını aldım. Bugün en son bir Para Sende diye harika bir kitap yazmış. Yani bu kitaplar esasında çok enteresan. Çünkü kitaba baktığın zaman yüz altmış sayfa ama o kadar bilgi dolu ki yani üç yüz altmış sayfa kadar enerji harcıyorsun okumak için. Çünkü her sayfada e, müthiş bilgiler var. Benim için iyi oluyor çünkü sonuç olarak eksiklerimi tamamlamış oluyorum.
Şimdi bu para sorunu çok büyük sorun. Esas benim de böyle bir sorunum vardı. Hep parasız kalma korkum vardı.
Evet.
Hayatım boyunca en büyük korkum odur. Parasız kalma korkusu.
Hı hı.
Hadi diyeceksin yani senin gibi adam nasıl olur? Oluyor işte. <laughs> Sonra bununla ilgili bir e, yakın birisinden e, şey aldım. E, destek aldım. Ve sonra ortaya çıktı ki benim bu parasızlık e, korkumun arkasında şöyle bir inanış var. Yani sanki ben emekli olursam, işi gücü bırakırsam e, hayatım bitecek, her şey bitecek.
Hı hı.
Yani o yüzden de e, ters psikolojiyle <laughs> bu parasız olmak ile daha çok yaşıyor. Yani esasen çalışmak için bahane yaratıyormuşum kendime.
Hı hı.
Yaptığım şey o yani. Daha çok çalışıyorum çünkü çalışmazsam parasız kalacağım. Ama esas gerçek e, inancım ise e, iş hayatım biterse ben biteceğim. <laughs> Öyle bir inanış varmış. Ortaya çıktı bu, çok enteresan. E, sevgili Mecda ile yaptık. Onunla da adını paylaşayım.
Evet, evet.
Onunla yaptık. Ondan sonra rahatladım biraz. Ondan sonra hem rahatladım. Sonra senle de yapmıştık. Paralar gelmeye başladı yani. Ondan sonra o e, iki seanstan sonra gerçekten biraz daha önüm açıldı.
Evet.
E, bugün bunu konuşacağız tabii. Çünkü bu e, gerçekten çok ilginç tabii bu para konusu, inançlar, anne baba. Ama şöyle başlayalım bence. Bu anne baba konusu. Mesela benim annem babam çok kıymetlidir. Ee, gerçekten yani anne baba çok şanslıyım bu konuda. Fakat anne bolluk, baba bereket demişim ve baba o kadar güçlü bir ifade etmiş ki babayı. Yani mesela bugün e, çok, çok ilginç geldi bana babaya koymuş olduğum değeri. Niye dersen, çünkü hayatım boyunca benim çocuklarım aynı şey yapıyor.
Evet. Hı hı.
Hep anneleri konuşuyorlar. Ben de konuşmuyorlar fazla. Yani ben, bana ihtiyaç duyunca geliyorlar ama hep anne, hep anne, hep anne, hep anne. Yani babalar biraz işi zor.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Özel, eminim özel babalar vardır. Ki ben iyi baba olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Ama annelere rekabet edemeyiz. Bu kesin. Annenin bambaşka bir yeri var. Şöyle gelelim mesela aslında bu anne bolluk, baba bereket, oradan başlayalım. Biliyorsunuz bayağı bir sorun olacak ama en baştan kitabın da konusu bu. Şeyin konusu bu. Ne, ne, ne anlama geliyor bu? Anne babayla olan ilişkimiz yaşamımızı, paramızı nasıl etkiliyor?
Evet. Şimdi ben birçok yerde de bunu anlatıyorum. Özellikle danışanlarım da geldiklerinde ya da işte e, bolluk bereket eğitimlerinde de eğer hayatta parayla ilgili ya da bolluk bereketle ilgili bir takım şeyleri çözmek istiyorsanız öncelikle anneniz ve babanızla ilgili olan konulara bakmanız gerekiyor diye. Çünkü bolluk ne demek? Aslında Yaradan'ın bize her zaman için gönderdiği akış muhteşem.
Sadece bizi akışımızı oradaki inançlarımız tutuyor. Şimdi bolluk da akan demek. Bize gelen aslında yaratılıştan gelen, kaynaktan gelen, e, ana kaynaktan gelen tüm aktarımları alabilmek. Şimdi biz e, inançlarımızla oraya ket vuruyoruz ya, dolayısıyla eğer bollukla ilgili yani akışı kesen bir takım konular varsa e, annemizle ilgili olan bakış açılarımız. E, peki para geliyor fakat birçok kişinin de aslına bakarsan burada problemi bu. Para geliyor ama onu tutamıyoruz. O zaman da babayla ilgili olan konulara bakmak lazım.
Hmm.
Çünkü e, hayata geldiğimizde biz ilk önce annemizden ve babamızdan bir takım şeyleri öğreniyoruz. Yani onlardan görerek öğrendiğimiz için dolayısıyla akışı da oradan kabul ediyoruz. Ama e, doğa gereği e, bolluk ve bereketi yine anne ve babayla ben nitelendiriyorum. E, annenizin e, açıkçası e, her türlü sevgisini, e, ilgisini, belki de e, güvenli bağlanma konularını babanızla ilgili bunları tamamlayabiliyorsanız o zaman e, paranın kaynağı olan bolluk bereket dediğimiz kısmı da hayatımıza alıyoruz. Aslında bolluk ve bereket sadece para değil ama para bizim hayatımızda çok önemli bir değer e, için yer tuttuğundan dolayı biz e, parayı bolluk olarak da nitelendiriyoruz. Ama bolluk bereket çok geniş. Yani onun içerisine işte alo dediğinde bir arkadaşına ulaşabilmek, gün içerisinde yapmış olduğun diyaloglar, sana ziyarete gelen insanlar ya da etkileşim içerisinde olduğun her şey senin bolluğun. O yüzden eğer etrafınızda böyle bir akış, zenginlik varsa bu işte bolluk ve berekettir. E, bundan dolayı önce hani biraz daha ileride belki değiniriz, annemizi ve babamızı kabul etmek. Bu arada ben bir parantez e, oluşturmak istiyorum. Affetmek kelimesi, hani burada belki yer vereceğiz ya da vermeyeceğiz ama ben çok affetmek kelimesini özellikle annemiz ve babamız için e, kullanmamaya e, imtina gösteriyorum. Çünkü e, affetmeyi de belki bir gün e, inceleriz ama hani orada e, bir takım şeyleri olduğu gibi, yani olduğu gibi kabul edebilme becerisini gösterebilmek aslında bence e, affetmek. O yüzden e, annemizi ve babamızı kabul ettiğimizde de işte o akışı e, açmış oluyoruz ki e, bolluk zaten dişil tarafımız, e, bereket de eril tarafımız ve dolayısıyla eril ve dişil tarafımız da aynı şekilde aktif olmuş oluyor.
Yani şu, şunu demek istiyorsun. Yani annem babamla ilişkim ne olursa olsun.
Hı hı.
Yani biliyorsun ben e, anne babayla her türlü ilişki olabiliyor. Yani herkes şanslı olmuyor.
Evet. Hı hı.
Her şeye rağmen e, onları kabul etmek zorunda mıyız? Yani yaptığı yanlışlıklara rağmen, bize kötü davranmalarına rağmen, e, her şeye rağmen kabullenmek zorunda mıyız?
Evet.
Duygularımız gibi.
Evet, Bu çok kolay bir şey değil. Hani belki e, bunu bilemiyorum. Şu anda değerlendirebilir miyim hemen? E, ben annemi ve babamı çok uzun zaman e, kabul etmekte zorlandım. Hatta onları e, hayat alanımda nereye koyacağımı da bilemedim. E, bir şekilde e, haklı ya da haksız olarak da değerlendirdim. E, aslında e, bir tek sözü vardı annemin. E, anneme bir gün sorduğumda hani bunlara nasıl, neden maruz kaldığımı merak ettiğimde neden diye sordum. Ee, annemin bir tek söylediği bir şey vardı. Senin iyiliğin için dedi. Ee, şimdi iyilik kavramı aslına bakarsanız e, kişiden kişiye değişiyor. Yani e, ona göre iyilik aslında bu şekildeydi. Ve şurada e, hep söyleriz ya, anne ya da baba olduktan sonra aslında annenin babanın kıymetini anlarsın diye. E, o olay hani biraz daha farklı bence. E, çünkü hani duyguları hayatımızda e, yerleştirebilmek, konumlandırabilmek biraz zaman alıyor. E, ve dolayısıyla aslına bakarsan hiçbir anne, hiçbir baba evladına bilerek kötülük etmeyeceğini de e, biliyorum. Hani çok istisnalar haricinde. Yani onlar artık e, psikolojik rahatsızlıklar, kişilik bozuklukları, onları tenzih ediyorum. Ama onun haricinde e, bilerek hiçbir anne ve babanın e, çocuğuna herhangi bir şekilde zarar verebileceğini e, zannetmiyorum. E, şimdi hatta bugün e, bir kitap dinliyorum. Genelde e, uygulamadan dinlemeyi şu son sıralar e, tercih ediyorum. Yani çok kitap dinleyebilmek adına, okuyabilmek adına açıkçası. E, burada işte anne ve babayı anlatıyor. Nasıl anne olunur, nasıl baba olunur. Ama ben her zaman e, şunu söylüyorum. Benim de yapmış olduğum tabii ki e, ilk çocuğumda deneme yanılma yöntemiyle öğreniyoruz ya ebeveynliği. Mutlaka yanlışlar olmuştur e, ki olduğunu da biliyorum. E, hani var mıydı bunun akademisi, var mıydı bunun okulu ki doğruyu öğrenelim? Şu anda gerçekten her anlamda çok şanslıyız. Orada kitapta da mesela bunu anlatıyordu. İşte annenin duyguları, bağlanma e, stilleri, e, bir çocuk bebek doğduğunda işte onu nasıl emzireceksin, e, ona nasıl davranacaksın? Şimdi mesela görüyoruz e, birçok hani doğum doktorlarında bebek doğduğunda hemen daha kordonu kesmeden, yani anneyle aslında fizyolojik bağı varken bebeği kucağına yatırıp onunla işte ilk teması gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla Bu aslında bilinen ve gerçekleşen, çoğalan bilgiler sayesinde hepimiz bir şeyleri öğreniyoruz. Hepimiz kendimizi geliştiriyoruz ama bu demek değil ki e, hani geçmişe baktığınızda orada yapmış olduğunuz hatalara sadece işte dönüp üstünü örtmek değil. Oradaki hataları, hata dediğimiz aslında deneyimleri kabul ederek, onları değiştirerek ve dönüştürerek ileriye doğru adım atabilmek. Esas işte bunu yapıyorsak bu bence çok kıymetli.
Evet. Şimdi anne baba boşanmışsa veya anne veya babanın biri vefat etmişse o durumda bu akış nasıl devam ediyor veya nasıl devam ettirebiliriz?
Evet. Şimdi şöyle ki aslına bakarsan hani ölmek bence burada sadece fiziki bedenle ölüyoruz biz. Dolayısıyla ruhumuz sonsuz. Dolayısıyla kaynakta hiçbir zaman bir bitiş yok. Her zaman için devam eden bir akış var. O yüzden vefat etmiş olsa dahi bu durumu kabul ederek sanki oradan kaynaktan geleni hala aktığını görerek, fark ederek alabilmek. O yüzden e, vefat etmiş olan ya da hiç annesini ya da babasını görmeyen kişiler için de özellikle bunu önerebilirim. E, hala e, oradaki duyguları alabilmeyi, oradaki erdem dediğimiz güzel özellikleri, değerleri alabilme becerilerini kendilerine kazandırabilmek. Yani şimdi görmediği bir annenin ya da babanın erdemini ya da değerini nasıl alabilir kişiler? Tabii ki bunları ruhsal olarak alacaklar. Fark edecekler kendilerinde o güzel özellikleri daha ön plana çıkarmaya gayret edecekler. O yüzden ölüm diye bir şeyin olmadığını buradan söyleyebilirim ama bu bilinçli düzlemde, bu dünya düzleminde yine de her zaman dua ediyorum. Herkese Allah sıralı ölüm versin diye.
Evet. Şimdi senin annenle ilişki, annenle bu hani kabullenme otuz yılını almış senin, doğru mu? otuz yıl.
Evet, evet.
Şimdi iyi eğitim, akıllı, iyi eğitim görmüş bir kızsın.
Hı hı.
Bu kadar niye, niye uzun süre? Yani niye bu kadar uzun sürdü sence?
Evet. Şimdi aslına bakarsan içimdeki belki de e, öfkeyi konumlandırabilmek diyelim. O otuz yıl bundan dolayıydı.
Hı.
E, çevremde de birçok kişi bilirdi. Hani sürekli annemle görünmeyen e, bir, aslına bakarsan çok da ortada olmayan e, bir problem vardı annemle. Bir de çok enteresan, anneme çok düşkün olmama rağmen. Şimdi e, Çok uzun yıllar önce Anneler ve Kızları diye bir kitap okumuştum. E, bizler annemize tabii ki ana hücreyle, mitokondriyle bağlıyız. O yüzden anneler e, ve kızları, yani baba ve oğuldan ya da baba ve kızdan çok daha farklı bir şekilde birbirine bağlı. Yani bilgiler e, birbirlerine direkt olarak aktarılabiliyor. O yüzden e, siz o bağla birlikte hayatın içerisinde de e, annenize belki de çok daha fazla yer koyabiliyorsunuz. Yani daha farklı bir konumda olabiliyor. Belki de e, benim e, görmek istediğim anne modelini ben kendi annemde göremediğim ve onun beklentisi içerisinde olduğum için aslında annemle bir takım sorunlar yaşıyordum. Ama sonuçta annem e, benim gibi ve herkes gibi kendine özel ve biricikti. E, onun e, aslında olumsuz yanlarını görmekten ben onun iyi yanlarını görememiştim. E, işte esas kıymetli olan taraf da bence buydu. E, annem değişti mi? E, annem değişmedi. <laughs> Bu arada e, en önemli konu bu. Annem yine aynı. E, fakat benim ona bakış açım değişti. Dolayısıyla ben bakış açımı değiştirdikçe annemi olduğu gibi kabul etmeyi de öğrendim. Ya da hala belki de öğrenmeye de çalıştığım yerler var. Dolayısıyla e, hayatın içerisinde biz zaten ilerledikçe de öğreniyoruz ya, hani e, hiçbirimiz mükemmel olmak zorunda da değiliz. Hayatın içerisinde e, doğrularımızla ya da yanlışlarımızla e, ya da her şeyimizle ortadayız. Ve böyle olduğunda da bence en kıymetli olan kısım da bu.
Evet.
Yani olmak durumunda olmamak en güzeli. E, bu halimizle var olabilmek.
Evet.
O yüzden e, şu anda e, annem Allah sağlıklı ömür versin, seksen dört yaşında.
Evet.
E, ve dolayısıyla e, benim için her bir an e, çok daha kıymetli. E, olduğu gibi kabul etmeyi öğrendim.
Evet.
E, anlamayı öğrendim. E, ve dolayısıyla doğru ve yanlış diye bir şeyin de olmadığını öğrendim.
Evet. Şimdi hani herkes zengin doğmuyor. Ee, fakir doğarsak ne yapmalıyız? Yani sonuçta fakir olmuş tabii çok başarılı insanlar var. Hatta bunun olumlu katkısı olabilir psikolojik anlamda ama genelde fakir, yani bir şey şimdi konuşacağım.
Evet.
Bundan biraz daha çok paraya ve birçok bilinçaltına geçeceğim ama şu anda bu fakir doğan bir kişi veya şu an yeterince geliri olmayan bir çocuk e, nereden başlamalı?
Evet.
E, şimdi bu fakirlik aslında bir bilinç ya da zenginlik de bir bilinç. Dolayısıyla şimdi e, eğer bir memur ailede, örnek veriyorum, hani memur fakir zengin değil ama bizim zamanımızda bir kelime vardı, mahdut diye. <laughs> Aslında evet, böyle işte mahdut geliri olan e, aileler, yani orada e, belli geliri olan aileler içerisinde doğduysak biz ne yapabiliriz? Şimdi e, ben bunu mesela kitabımda yazmıştım. Bizde aslında babam maaşlı bir insandı. Fakat hani böyle e, çok zengin gibi de yaşardık ama e, fakir gibi de yaşardık. Yani çünkü para mevzu hep bizde konuşulurdu. Ama mesela bir restorana giderdik. E, babam orada mesela eğer o masada oturduysa babam bütün hesabı öderdi. E, ve hatta böyle yarış gibi olur ya bazen hesap ödemek. Bizde mesela öyleydi. Babam gizlice kalkar. <laughs> Herkesten önce işte hesabı öder. Ama evin içerisinde yine de böyle bir fakirlik bilinci vardı. Çünkü benim babam e, çalışan ama benim dedem yine memurdu. Yani Allah nur içinde yatırsın. Dolayısıyla aktarılan bir zenginlik bilinci yoktu bizde. Fakat babam e, gerçekten kendini zengin gibi yaşatmayı bir şekilde öğretmiş. Bunu sonradan kazanılmış bir beceri olarak görüyorum. E, bakış açısıyla, yaşadığı ya da girdiği ortamlarda. O yüzden bu aslında öğrenilebilir bir durum. Ama bazen e, özellikle insanlar bunun mesela ucunu çok toparlayamayabiliyorlar. Yani e, zenginlik bilincinde yaşayacağım diye kendi gelirlerinden çok daha fazla, özellikle şimdi e, kredi kartıyla yaşamak da insanlarda olduğu için, yani e, biz bunu toparlayarak, bilincimizi hem aktif ederek hem elimizde olanı kavrayarak ama bunun üzerine ne yapabilirimi de düşünerek ve onun üzerinde kendimizi geliştirerek, ki senin mesela programların çok kıymetli. Ben ara ara e, canlı yayınları izleyemesem de YouTube'dan takip ediyorum. Böyle işte borsa analizler üzerine özellikle bu kişilerden çok kıymetli bilgiler geliyor ki e, bunları alabilecek yerler de var. Ama öncelikle sezgisel olarak ya da ruhsal, spiritüel olarak baktığımızda e, bizim kıtlık bilincine eğer biz sahipsek bunu biz D N A'larımızda değiştirmeyi kendimize öğretmeliyiz. Ee, bazen kendimize sorabiliriz. Özellikle Theta Healing e, yönteminde biz genelde de onların eğitimlerini ve e, çalışmalarını yaptığım için kas testi denen bir yöntem var. E, ve biz o yöntemle birlikte e, sahip olduğumuz duyguları e, sorabiliriz. Belki kıtlık bilinci olabilir, e, fakirlik bilinci olabilir ya da E, yeminlerimiz olabilir. Yani genetikten getirmiş olduğumuz ya da geçmişten getirmiş olduğumuz, e, atalarımızdan getirmiş olduğumuz fakirlik yeminlerimiz olabilir. Dolayısıyla o yemin ne demek? Bir yerde verilen bir karar. E, bu olumsuz kararları kendimizde iptal edip değiştirdiğimizde o zaman bu bilinci de aktif etmiş oluruz. E, yani her şey, bakın şöyle e, Taner, bir yerde biz varsak mutlaka bunun bir sebebi vardır. Ama biz bir yerde varsak e, bunu da ilelebet sonsuza kadar orada durmak ya da oradan devam ettirmek durumunda değiliz. O yüzden bize özgür irade kavramı gibi bir seçim hakkı verildiği için e, bizler bu seçimlerimizi bilerek, isteyerek kendimizde değiştirebiliriz. Ama bunun için e, azim gerekli, gayretli çaba gerekli. E, özellikle herhangi bir bu konu üzerinde de özellikle düşünürsek çalışmak için e, kendimizde özellikle bu sınırlı e, çabayı, kontrollü çabayı devam ettirmek gerekiyor.
Evet. Şimdi anne baba bir tarafta, e, e, atalarımızdan da bahsettik.
Hı hı.
Şimdi bir de kolektif bilinç var, inançlar var. İşte bize öğretilen, özellikle para konusunda.
Hı hı.
E, çok sevdim bu kitabında yazmışsın ya parayla ilgili. E, parayla ilgili ne çok bizde olumsuz düşünce var. Yani hakikaten ya bizim paraya sahip olmamız mucize diyorum ben. O kadar bize öğretilmiş olumsuz şey var ki parayla ilgili. E, paranın bize gelmesi mucize bence. <laughs> Öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok olumsuz paraya karşı. Yani hep böyle donatılıyoruz parayla ilgili. Hatta dizilere bakarsan şimdi o dizilerde de aynı inancı devam ettiriyor. Yani zengin e, zengin e, kötüdür, fakir iyidir. Toplumdaki para gelir ve gider inancı da bunların bir tanesi. Şey geleceğim ben şimdi. E, bu atalarımız var, e, toplum bilinci var, kolektif bilinç var, inançlarımız var. E, bunları aşmak için tabii bunlar bizim önümüzde bir engel esasında, değil mi baktığınızda?
Hı hı. Hı hı.
E, bunlarla ilgili farkındalık sağlamak ve, ve nasıl farkındalık sağlamak? Yani bunların olumsuz etkisini nasıl farkına varabiliriz?
Evet.
Kendimize bölüşebiliriz.
Evet, ben şimdi e, bu parayla ilgili inançları hem Para Sende kitabında yazarken bir yanda da ışık olsun diye ilk kitabım Senden Başladı da çok e, açık bahsettim. Bazı örneklerle birlikte. E, bir çok iyi hatırladığım bir örnek var burada.
Evet.
Bir gün parayla ilgili kendi üzerimde çalışıyorum. E, bu çalışmalarımı o dönemde Subliminal C D ile yapıyorum. Yani Subliminal C D'ne olumlamaları e, müzik altına kaydediyorum ve onları müzik olarak dinliyorum ya da olumlamaları dinliyorum sürekli, para ve zenginlik olumlamalarını. Ben bunları işte otobüste, metroda, her neyse nerede dinlerken bir gün bir otobüste, otobüsün şoförünün yanına yine bir şoför arkadaşı geldiler. Ben de ön koltuktayım.
E, sürekli bir para muhabbeti. Sanki e, bana <laughs> hizmet ediyorlar. Şimdi diyor ki para diyor gelir gider. Mesela diyor işte bizde diyor ne arasın para diyor. Yani zaten diyor babamda da yoktu. <laughs> Ben diyor yani para olsa zaten diyor ben bozulurum diyor. Şimdi mesela para adamı bozar. Bu e, çok evet büyük kayıtlardan bir tanesi ve genelde insanların korktuğu kayıtlardan da bir tanesi. Şimdi özellikle hani bu anne baba işte yetiştiğimiz ortam, bu yaşamda öğrendiklerimiz, genetik kayıtlarımız işte bu olumlu ya da olumsuz inançlarımızı, inanç sistemlerimizi diyelim oluşturuyor ya. E, biz bunları değiştirmek istiyoruz. Nerede fark edeceğiz? Hayatın içerisinde. Şimdi hayatın içerisinde siz hem para elde etmek istiyorsunuz ama e, dolayısıyla ya parayı elde edemiyorsunuz, ya para geliyor gidiyor ya da hayatınızda e, gerçekten konumlandıramadığınız bir yerde para ya da bolluk bereket ya da herhangi bir isteğiniz. O zaman ona bakacaksınız. Yani aslına bakarsanız hayat size her şeyi gösteriyor. Hayat bize her şeyi sunuyor. İstediklerimizi ve istemediklerimizi. Yani bu bir yerde de mehter marşı gibi oluyor. Hem istiyoruz hem istemiyoruz. Yani ileri geri gitmiş oluyoruz. Ya da işte bir araba kullanırken düşün. Hem gaza basıyorsun hem birden frene. Yani ikisini birden yapabilir misin? Yapamazsın. Ya gaza basacaksın ya frene basacaksın. O yüzden birinden birini tercih edeceğiz. Neyi tercih edeceğiz? Gaza basacağız. Gaza basmak için de bu olumsuz inançlarımızı değiştirerek yerine olumlu inanç sistemlerimizi yerleştireceğiz. Girişte misal e, söylediğin gibi senin parayla olan ilgili inancını e, ne kadar güzel işte oradaki arkadaş değiştirmiş, en alttaki kök inancını bulmuş, yerine o uygun, olumlu, seni besleyen inancı yerleştirmiş ve sen de onu çok güzel bir şekilde kabul etmişsin, e, bilinçli farkındalık düzeyine getirerek yaşamında hareket ettirmişsin.
Evet. Çok doğru.
E, inançlarımız da bu şekilde çalışıyor.